Ile karşınızdayız. Galatasaray ikileme son noktayı koydu. Yıldız transfer için yer yerinden oynayabilir. Galatasaray gelecek sezon için yıldız futbolcularla kadroyu güçlendirmek istiyor. Spor yorumcusu Ali Çelikler'e göre Sarı Kırmızılar otuz beş milyon euroluk bir bütçe ile Atalanta oyuncusu Lookman yerine Liverpool efsanesi Mohamed Salah'ı kadroya katmak istiyor. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesini sürdüren Galatasaray gelecek sezon için yıldızlarla dolu bir kadro oluşturmak istiyor. Transfer gündemini hareketlendiren iddia Ali Çelikler'den geldi. Ali Çelikler, Sarı Kırmızıların transferde yönünü Atalanta'nın yıldızı Lookman'dan Liverpool efsanesi Salah'a çevirdiğini ileri sürdü. Galatasaray yönetiminin transfer stratejisi hakkında çarpıcı bilgiler veren Çelikler, yönetimin bakış açısını şu sözlerle aktardı. Galatasaray otuz beş milyon euro civarında Lookman'a vereceğime Salah'a vereyim diyor. Bu mantıkla hareket ediyorlar. Mısırlı dünya yıldızının transferini